Erciyes Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Murat Cahit Çıngı, Erciyes Kayak Merkezi'nde gerçekleştirilen Snowboard Dünya Kupası dolayısıyla Uluslararası Kayak Federasyonu'nun Kayseri'den memnun ayrıldığını söyledi.
Kayseri büyük bir organizasyona daha ev sahipliği yaptı. Hafta sonu Erciyes'te 19 ülkeden 104 sporcunun katılımıyla Snowboard Dünya Kupası gerçekleştirildi.
Erciyes'te kayak sezonu çok oldu ama arabanın ilk haftasından itibaren suni kar işleterek
Erciyes A.Ş Yönetim Kurulu Başkanı Murat Cahit Çıngı, Uluslararası Kayak Federasyonu'nun Kayseri'den memnun ayrıldığını söyledi. Snowboard Dünya Kupası'nın Kayseri'nin tanıtımına ve daha da gelişmesine önemli katkı sağladığını vurgulayan Çıngı, uluslararası organizasyonu ikinci kez yapmaktan dolayı mutluyuz. Erciyes böylesine önemli bir organizasyonu başarıyla gerçekleştirebileceğini dünyaya bir kez daha gösterdi.
Tekir'de pistimizi açtık.
Uluslararası Kayak Federasyonu delegasyonu da bu kapsamda bizlere memnuniyetlerini bildirdiler diye konuştu.
İlk günden itibaren de vatandaşlarımızın teveccühüne mazhar oldu Erciyes.
Cahit Çıngı etkinliğin ana sponsoru İstikbal'e de desteklerinden ötürü teşekkür ederek birlikte nice şampiyonalar yapacaklarına inandıklarını aktardı.
Sadece Kayseri'den değil, civar vilayetlerden.